Maç devam ediyor. Adem verdi.
Belediye Kütahya Spor, Bursa temsilcisi Yenişehir Belediyespor karşılaşmasından 5-1'lik galibiyetle ayrıldı.
Çağrı'ya şu anda bir müdahale.
Emirhan.
Ümit. Ümit içeri kaldırdı Yenişehir'de. Belediye Kütahya Spor müdahalesi ve Doğukan.
Bölgesel Amatör Lig 9. grupta mücadele eden Belediye Kütahya Spor, ligin 22. haftasında Halil Akkaş Stadında Yenişehir Belediyespor'u konuk etti. Kanal 43 ekranlarından canlı olarak verilen karşılaşma Belediye Kütahya Spor'un 5-1'lik üstünlüğüyle tamamlandı.
Çağrı topu alabilecek mi? İndirdi Enes, şimdi topu aldı.
Enes'ten.
Ahmet'e.
Karşılaşmanın başlama düdüğünden itibaren etkili oynayan taraf olan Mavi Şimşekler aradığı ilk golü Murat Demirezen'le buldu.
Korner atışı Selçuk kullandı.
Güzel bir gol!
Murat Demirezen gol gol gol!
Bulduğu gole rağmen ataklarını artıran Belediye Kütahya Spor, Çağrı Alparslan'la durumu 2-0'a getirdi.
Ve Hendek'te Bozüyük Vitrespor.
Emrah'ın ortası. Ve gol!
İkinci gol.
Çağrı'yla beraber ikinci gol.
Belediye
Dakikalar 27'yi gösterdiğinde ise Adem Denizer sahneye çıktı ve ilk yarı skorunu belirledi.
Sağ kanattan giriyor. Çağrı içeri doğru girdi. Emrah bıraktı.
Güzel bir pas ve geliyor. Üçüncü gol.
Adem Denizer.
Adem Denizer ve 3. gol geliyor Belediye Kütahya Spor Yenişehir Belediye karşısında 3-0 önde sevgili izleyenler, dakika 27.
Etkili oyununu ikinci yarıda sürdüren Mavi Şimşekler Çağrı'nın golüyle 4-0'ı buldu.
Kademeye girdi Enes'le. Enes içeriye doğru Çağrı.
Mükemmel bir gol, dördüncü gol geldi sevgili izleyenler.
Vuruş
Belediye Kütahya Spor dakika 49 4-0 önde.
Yenişehir Belediyespor 88. dakikada Serdar Vefa ile farkı 3'e indirdi.
Sol tarafta boşluk var.
Serdar Vefa çalımı, vuruşu
Ve gol sevgili izleyenler. Yenişehir Belediye.
Mavi Şimşekler Enes Nalbantoğlu'yla son sözü söyledi ve maçı 5-1 kazandı.
Enes haydi. Haydi Enes. Haydi Enes. 5. gol geliyor mu? Ve gol sevgili izleyenler. 5. gol geliyor. Belediye Kütahya Spor 90+1'de 5. golünü buluyor Enes Nalbantoğlu.
Maç sonunda mikrofonlarımıza konuşan Belediye Kütahya Spor Başkanı Cahit Özel, koyduğumuz hedefe doğru ilerliyoruz ifadelerini kullandı.
Kütahya halkına hayırlı uğurlu olsun. Koyduğumuz hedefte ilerliyoruz. İnşallah şampiyon olacağız. Sıkıntımız, problemimiz yok. Topçular sezon başından beri zaten işin ciddiyetindeydiler. Bazı olumsuzluklar yaşadık zaman zaman. Bunlar gayet olacak şeyler. Sıkıntımız yok. Koyduğumuz hedefe doğru Allah nasip ederse devam ediyoruz.
Belediye Kütahya Spor'u 3. Lig'de göreceğiz temennisinde bulunan Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık, Kanal 43'e de teşekkür etti.
Hayırlı olsun. Sporcularımızı, yönetimimizi kutluyorum. Malum seyirciye kapalı bir maç oldu.
İnşallah aynı şekilde devam edeceğiz. Bundan sonra önümüzdeki maçlara bakacağız. Rabbim nasip ederse Kütahyaspor'u 3. Ligde göreceğiz. Özellikle Kanal 43'ün bugün canlı yayın yapması için de yaptığı hazırlıklardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun şehrimize. Bundan sonra da inşallah tüm maçlarımızı canlı yayından verecekler. Size de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Doğukan topla buluştu ve maç bitiyor.
Ve maç bitiyor sevgili izleyenler. Belediye Kütahyaspor 5-1'lik üstünlüğüyle sona eriyor maç.